Duyar söz olur evlerinin önünden gide gele yoruldum. Ha bu köyün için.
Cemalin güneş gibi, ay gibi.
Kurban olam ay gibi.
Evet, aramıza yeni katılan arkadaşlar tabii ki de eskilerin de ilk zaman sorduğu sorular gibi neden merdaneli çamaşır makinesi kullanıyorsunuz? Bu bir fantazi. Ben merdaneli adamıyım. Sen kullanırsın kullanmazsın tarzına demeyeceğim. Merdaneli kullanmamın en büyük sebebi bir, gerçekten çok seviyorum. Yani bana terapi gibi geliyor. O merdanesini şöyle kaldırdığımda bak. Onu hani diyor ya motorun yaptığı dalga köpürtmesi. Onun o şap şup şap şup sesi çok hoşuma gidiyor. Şırıl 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 şırıl. Bu bir. İkincisi gerçekten otomatik makineye göre benim açımdan daha da güzel yıkıyor. Çünkü o tokaç falan çamaşırları böyle çarpıyor. Hem ben elimi sokabiliyorum. Çamaşırlara bakıyorum. Ucunu çitilip geri atıyorum. Çamaşırla bir temas halindeyim. Bu iki. Üçüncüsü gerçekten otomatik makineye göre daha iyi su alıyor ve çamaşırları çok güzel yıkıyor. Çorap, beyaz çorapların altı grileşmiyor, beyazlıyor. Tabii ki beyaz sabun falan da koyuyorum. Ama merdaneli makinenin beyazlar üstünde gerçekten büyük etkisi var. Genelde de beyazlar. Evet, şimdi yeni yaptığımız güzel bol deterjanlı suyumuza atıyoruz efendim beyazlarımızı. Bu arada şimdi bu beyazları geceden beklettiğim için çok bir kiri kalmadı. Bunlar yıkandıktan sonra bu bol deterjanlı temiz suya da banyo havlularını basacağım. Onları yıkayacağım. Yani bu suyu aslında iki kere kullanıyorum. O yüzden geceden basıp kirini akıtıyorum ki suyu tekrar kullanabileyim. Bol deterjanlı güzel su, banyo havlularını da basacağım. Şalap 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 şalap. Kahvaltı bir yandan hazırlanıyor efendim. Ona kadar da çamaşırlar yıkansın. Yeni gelenler için söyleyeyim. Benim her yaptığımı sorgulamayın bacım. Bir yere varamazsınız. Ben normal bir adam değilim. Açıkça onu söyleyeyim size. O yüzden yani aa bu ne? Aa bu ne? Durun, daha şaşıracağınız bir sürü şey var. O yüzden hiç uğraşmayın. Akışına bırakın. Siz her şeyi normalmiş gibi görün. Daha rahat edersiniz. Çünkü bir zaman sonra diyeceksiniz ki yok artık. Yok artık, yok artık. Ya ben size şimdi anlatmaya kalksam. Uhu.
Deli, deli deli gönlüm deli. Hoppa. Hep beraber.
Bu arada tabii şimdi eskiler yenileri biraz kıskanıyorlar. Diyorlar ki biz emek verdik, öyle her şeyi anlatma, izlesin öğrensinler ama sonuçta yeni gelmişler. Onlar da başımızın tacı arkadaşlar. Hasretlik yapmayın. Yeni gelenler için söylüyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Burası çok güzel bir sayfa. Bol bol eğlence var. Arada dram var. Bir bakmışsınız ağlayıp ardından göbek atıyoruz. Akraba oturmaları. 50 kere laf sokmama rağmen yine gelen komşularım.
Derken inanılmaz bir dünya. Günlük hayatınızdaki bütün sıkıntıları, stresleri bir kenara atacaksınız. Alice Harikalar Diyarı gibi bir yere geleceksiniz. Arada yalnız telefonu elinizden bırakamayabilirsiniz. O yüzden işlerinizi bitirip telefonu öyle elinize alın. Biraz bağımlılık yapıyorum, ayıptır söylemesi. Mesela bu hanımefendi de bu merdanelinin yedeklerinden elinde tam tamına 4 tane olduğunu, ayrıca küçük bir de el merdanelisi olduğunu bilmiyor. Tabii ki bu makinenin delisi olaraktan bunun parçalarının ileride bulunmayacağını bildiğim için topladım bütün merdaneleri, bodruma dizdim. Onun parçasını ona takarım, onun parçasını ona takarım. Gamze'nin güneş ışığına alerjisi var. Özellikle sarı ışıklara karşı alerjisi var. Ve bizim evdeki <laughs> bütün ışıklar sarı ışık. Gamze sürekli göz damlası damlatıyor da bugün damlatmamış, o yüzden gözleri kıpkırmızı. Tıray ray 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 ray. Güzelim paspasıma 40 tane laf ettiniz. Yok bilmem ne bilmem ne dediniz. Bugün bir tane <laughs> paspas aldım. Bak kız gelme abla bak. Bunu aldım buraya. Şimdi sereceğim, inşallah olur. Heh, rahat ettiniz mi? Benim gül gibi paspasımı burada beğenmediniz. Yazık, günah değil mi şuna ya? Neyse, bu da Allah'tan ucuzdu. İnşallah olur. Evet, gerçekten de halım güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Kötü komşu adamı ev sahibi eder mi? Siz de beni mal sahibi ettiniz.
Hacı teyze gelini hastalandı, iyileşti diye lokma dağıttı da bu da annemin payı. Annem gelmedi, yukarıda misafir var diye.
Benim gibi kıymetli gelini var.
Ya maşallah. Bu sene de bu beladan kurtulamadım ya Rabbi sana. <laughs> Lokma dağıttı. Gerçekten bazen inanılmaz bir şekilde şaşırıyorum. Yani diyorum ki bir insan kendi ter kokusunu nasıl almaz? <sighs> O geniz yakan, o böyle zaten zor nefes almaya çalıştığımız toplu taşımalarda özellikle hava sıcak bunu almasın. Bir Allah sen bilirsin diyeceksin. İçine çektiğin gibi Allah belanı <laughs> versin. Diyorsun, ciğerlerine işliyor. Sanki kireç sökücüyle çamaşır suyunu birbirine karıştırmışçasına. Sanki çuvalın dibinde kalmış patates son kez çürümüşçesine. O nasıl bir koku ya? Onu da geçtim. Hiç mi evdekiler, yani lütfen evdeki bir birey, arkadaşındır, eşindir, ne bileyim. Yani bir sarıldığında kız sen ter kokuyorsun gibi deodorant sık sokağa çıkacaksın demiyorlar yani. Kimse kimseyi niye uyarmıyor? Sonra tam yedi kat el biz arabada bir şey diyemiyoruz. Evden çıkarken hiç mi eşin sarılmış, bir çocuğun sarılmıyor demiyorlar. Bir deodorant mı sıksan acaba? Ben şaşırıyorum. Vallahi şaşırıyorum. Yani ben kendi kendime kendimi kokluyorum arada ya. Kendinizi koklayın arkadaşlar. Allah burun vermiş. Bir zaman çalıştığım bir iş yerinde çalışanlara deodorant dağıtmışlardı. Herkesi çağırıp böyle bir temizlik bakım seti gibi böyle deodorant veriyorlardı. Sonra bana da dediler ki ya kusura bakma biz senden yana bir sıkıntımız yok ama gene de herkese verdiğimiz için sana da vereceğiz. Dedim ki kusura bakmayın, ben bunu kendime hakaret sayarım. Ki normalde bedava şeylere bayılırım <laughs> biliyorsunuz ki ama dedim ki yani millet bedava deodorant var diye koşup gelmiş almış ama dedim ben bunu kendime hakaret sayarım. Çünkü ben zaten kişisel bakıma özen gösteren biriyim. Özellikle hastanede çalışırken hastalarla yakın temasta oluyorsunuz. Yani sürekli olarak elinizi kolunuzu kaldırıyorsunuz, hastaları çekiyorsunuz, pozisyon veriyorsunuz. <sighs> Kız durduk yerde burnuma geldi. Tüh, Allah kahretmesin. Ben günlük formalarımı yıkayıp ütüleyip günlük forma değiştiriyordum. Bazı arkadaşlar giydikleri üstündeki o formayı dolabın içine atıyor. Sabah geliyor onu bir daha üstüne geçiriyor. Yeah. Hep hastaya sürdün, sürtündün. Ya hastanın da ister istemez kokusu var, yazık yatıyor.